Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda T P-Link V C iki yüz yirmi G üç U A C bin iki yüz modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modem üzerinde bulunan D S L ışığınız sabitlenmeyeceği için internet ışığınız yanmayacak ve bağlantı sağlanamayacaktır. Daha önceki yazılarımızda w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde modem bağlantı şemasını aktarmıştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden modem bağlantı şemasına ulaşabilirsiniz. Modemimizi açtığınız arkadaşlar kutusu içerisinden bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde üç adet giriş bulunmaktadır. Line, P O N ve D S L bölümleri. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. P O N bölümüne ev telefonunuzun bağlı olması gerekiyor. D S L bölümüne de modemimizin arkasında yer alan D S L bölümünün bağlı olması gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız, yani yalın internet bağlantısı kullanıyorsanız arada splitter bağlantısı kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı, yani prizden gelen ya da dışarıdan direkt olarak gelen ana hattı direkt olarak modemin arkasındaki D S L bölümüne takabilirsiniz. D S L bölümüne bağlantı yaptığınızda, modeminizi çalıştırdığınızda modeminizin üzerinde bulunan D S L ışığının sabit olması gerekiyor modem kurulumuna geçebilmeniz için. Eğer D S L ışığınız sabit olarak yanmıyorsa iç tesisatınızda sorun olabilir ya da dışarıdan gelen ana hatta servis sağlayıcı tarafında sorun olabilir. Öncelikle bunu halletmeniz gerekiyor. Yani D S L ışığı sabitlenmeden modem kurulumunu yapsanız da bağlantı sağlanamaz arkadaşlar. Modem kurulumunu iki şekilde yapabilirsiniz. Cep telefonu üzerinden kablosuz olarak da bağlantı yapabilirsiniz ya da bilgisayarın üzerinden de bağlantı yapabiliyorsunuz. Cep telefonundan bağlantı yapmak isterseniz kablosuz ağları tarttırdığınızda modemin altında kablosuz ağ adı ve şifresi yazar. Bu ağ adı ve şifresine bağlantı yaparak kuruluma geçebilirsiniz. Eğer bilgisayarınız varsa bilgisayarınızın Ethernet portu ile modemin Ethernet portuna bağlantı yaparak modem arayüzüne ulaşabiliyorsunuz. Kurulum sırasında kablosuz ağ adı ve şifresini değiştireceğiniz için, e, kablosuz bağlantı yaparsanız bağlantı kopma problemi yaşayabilirsiniz. Bu nedenle evinizde bilgisayar bağlantınız varsa kurulumu bilgisayar üzerinden yapmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Yine daha önceki yazılarımızda free teknoloji nokta com üzerinde modemin kurulum adımlarını tek tek anlatmıştık. Adım adım inceleyebilirsiniz aşağıdaki linklerden. Modem kurulumları, modemin kablosuz bağlantıları, modem ışıkları hakkında detaylı bilgiler aşağıdaki linklerde yer alıyor. Her birini tek tek inceleyebilirsiniz. Modem kurulumu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım. Karşınıza gelecektir. Kullanıcı adı ve şifre soracaktır size arkadaşlar. Bazı arayüzlerde, bazı bilgisayar sistemlerinde sertifikadan dolayı şöyle ekranlar gelebilir. İlk başlangıç sırasında zaten önünüze eğer D S L ışığınız sabitlenmiyorsa D S L bağlantısı yok şeklinde bir uyarı gelecektir. Burada yapmanız gereken işlemleri tek tek sıralamışlar. Bunları kontrol edebilirsiniz. Buna rağmen yine kurulum yapmaya devam ederseniz Enter butonuna bastığınızda yine yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bire bastığınızda yine modem arayüzüne ulaşabiliyorsunuz.
Söylediğim gibi tarayıcı kaynaklı olarak sertifika problemi yaşayabilirsiniz. Bazı tarayıcılarda şöyle bir sorun olabilir. Eğer Chrome kullanıyorsanız gizlilik hatası şeklinde bir e, sertifika ekranı gelir. Bu ekranda gelişmiş seçeneğini tıklıyorsunuz. Hemen altında açılan yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir sitesinde ilerle güvenli değil seçeneğini işaretlerseniz modem arayüzüne ulaşacaksınız. Eğer kullanmış olduğunuz tarayıcı Yandex'te ve kullanmış olduğunuz tarayıcıda yine gelişmiş bölümüne tıklıyoruz. Orada yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir seçeneğini tıklayarak ilerleyebiliyorsunuz. Ee, az önceki pardon Explorer'da bu Yandex. Hemen onu da ileteyim. Yine bunda da gelişmiş seçeneğini tıklıyoruz. Yandex'e de bu siteyi istisna say seçeneğini tıklayarak modemin e, sertifika problemini, güvenlik problemini geçmiş oluyoruz. Bu üç tarayıcıda da Explorer'da, Yandex'te ve Chrome'da e, böyle bir uyarı gelebilir ekranınıza. Bu ekranları geçebilmeniz için bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sitesini güvenli saymanız gerekiyor. Bu seçeneği yaptıktan sonra modem arayüzüne ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza kullanıcı adı ve şifre soran ekran gelecektir. Kullanıcı adınız küçük harflerle admin, şifre küçük harflerle Türk Telekom arkadaşlar. Türk Telekom olarak yazıyorsunuz. Küçük harflerle Türk Telekom yazılışını göstereyim. Şöyle. Kullanıcı adı küçük harflerle admin, şifre Türk Telekom. Oturum aç butonuna basıyoruz. Oturum aç butonuna bastığınızda şifre adımını geçmiyorsa eğer şifreniz daha önce değiştirilmiş olabilir. Bu nedenle değiştirilmiş olan şifreyi modemi resetleyerek modemin arayüzüne ulaşabilirsiniz. Yine resetleme adımlarını aşağıdaki linklerde bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu ekranda şifreyi değiştirebilirsiniz. İsterseniz yeni şifreyi, yeni şifreyi doğrula ekranlarını yazarak şifreyi değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz de geç butonuna basarak şifrenizi değiştirebilirsiniz. Eğer değiştirmezseniz şöyle bir uyarı gelecektir. Varsayılan şifre güvenli değil, gizliliğin için varsayılan şifreyi değiştirmeniz daha iyi olur şeklinde bir ekran gelir. Tamam butonuna basarak modem arayüzüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Modemin arayüzü açıldığında modemi iki şekilde kurabilirsiniz. Bir kolay kurulum menüsünden kurulum yapabilirsiniz. Bir de genel ağ bölümünden kurulum yapabiliyorsunuz. İki şekilde de göstereyim kurulum nasıl yapacağınızı. Kolay menüye basıyoruz arkadaşlar. Sol bölümde aşağıda kolay kurulum ekranına basıyoruz. Yeni açılan bölümde başlangıç seçeneği geliyor. Bu ekranda ilerle butonuna basıyorum. Karşınıza modeminizin V D S L, A D S L ayarları geliyor. Modeminiz otomatik olarak sinyali algıladığı için e, otomatik gelir. Burada V LAN I D otuz beş olarak geliyor. Ben V D S L bağlantısı kullandığım için V LAN I D'm otuz beş. Eğer A D S L bağlantısı kullansaydım V P I sekiz, V C otuz beş, protokol P P P O E L L C olarak otomatik olarak gelecekti. V P I V LAN I D otuz beş. Kullanıcı adınız, buraya servis alıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Eğer Türk Telekom kullanıcısıysanız gördüğünüz gibi domain adınız gömülü olarak geliyor. Sizin tekrar domain adı yazmanıza gerek bulunmuyor.
Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz ve ileri butonuna basıyorsunuz. Eğer kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı Türk Telekom'un dışındaysa, farklı bir servis sağlayıcıysa eğer buradaki domain adını değiştirmeniz gerekiyor. Hemen altında gördüğünüz gibi T T net dışında bir servis sağlayıcıyla kullanmak için tıklayın bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi domain adı değiştirilebilir hale geldi. Buraya kullanmış olduğunuz servis sağlayıcıya göre domain adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Örneğin Vodafone, örneğin TürkNet, örneğin Superonline gibi. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Servis sağlayıcılara ait domain adları web sitemizde yer alıyor arkadaşlar. Tüm servis sağlayıcılarına ait ve e, domain adlarını bulabilirsiniz web sitemizde. Türk Telekom kullandığım için kendi domain adımı yazıyorum ve ileri butonuna basıyorum. Karşınıza modeminizin iki şekilde kablosuz ağ özelliği var arkadaşlar. Hem iki nokta dört gigahertz olarak kullanabiliyorsunuz hem de beş gigahertz olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz ikisini de aktif hale getirebilirsiniz. İsterseniz de tek tek ayrı ayrı da kullanabiliyorsunuz. Ben ikisini de aktif hale getireceğim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Kablosuz etkin seçeneğini işaretlerseniz iki nokta dört gigahertz etkin olacak. Devre dışı bırakarsanız pasif hale gelecek. Etkin seçeneğini seçiyorum. Kablosuz ağ adı bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor. Buraya bir isim yazıyorsunuz. Kanal bölümü normalde otomatik olarak gelir ama isterseniz burada seçeceğiniz kanal moduyla değişik frekanslarda yayın yapabiliyorsunuz. Değişik frekanstan bağlantı yapabilirsiniz. birden on üçe kadar frekans bantları var. Her frekans bandında ayrı sinyal alabiliyorsunuz. Kısa mesafede kaliteli sinyal alabilirsiniz ya da mesafenizi artırabiliyorsunuz. Bununla ilgili de daha önceki yazılarımızda Wi-Fi frekans modları ile ilgili detaylı bilgiler paylaşmıştık. Her frekansın, her kanal modunun frekanslarını açıkladık. İsterseniz yazımızı inceleyerek seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer mod bölümünde değişiklik yapmıyoruz. Şifre bölümünde en az sekiz haneli içerisinde bir büyük bir de küçük harflerden oluşacak şekilde bir şifre belirleyiniz ve ileri butonuna basıyoruz. İleri butona bastığımızda artık kablosuz beş gigahertz seçeneği geliyor arkadaşlar. Burada da yine devre dışı bırak ya da etkin seçeneğini işaretleyerek modemi kurabilirsiniz. Kablosuz ağ adını yazıyoruz buraya beş gigahertz olarak. iki nokta dört ve beş gigahertz'i karıştırmamanız için birinin sonuna beş gigahertz ya da iki nokta dört gigahertz olarak belirtirseniz e, ikisinde de karışıklık yaşamazsınız arkadaşlar. beş gigahertz eğer evinizde bilgisayarınız ya da cep telefonunuz beş gigahertz desteği yoksa isterseniz devre, devre dışı bırakabilirsiniz. Çünkü her cihaz beş gigahertz desteği yok. Özellikle eski cihazlarda beş gigahertz'i görmeyebilirsiniz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda siz bu ayarı yapmanıza rağmen sadece iki nokta dörtlüğü görüyorsanız elinizde kullanmış olduğunuz cihazın beş gigahertz desteği yoktur arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Kablosuz ağ adını yazıyorsunuz. Şifrenizi yine kanal modunu seçiyorsunuz. Kablosuz ağ şifrenizi belirliyorsunuz ve ileri butonuna basıyorsunuz. İleri butonuna bastığınızda az önce yapmış olduğunuz değişiklikleri gösteren bir ekran geliyor. Bu ekranda yapmış olduğunuz değişiklikler eğer doğruysa, kullanıcı adınız doğruysa, kablosuz ağ adınız ve şifreniz doğruysa, herhangi bir hata yoksa kaydet butonuna basıyoruz.
Evet, kaydet butonuna bastığımızda W A N bağlantısı ayarlanıyor. Başarılı, kablosuz iki nokta dört gigahertz başarılı, kablosuz beş gigahertz başarılı şeklinde bir seçenek geliyor ve bitir butonuna basıyorum. Bitir butonuna bastığımda modemimizin ayarları kaydedilmiş oluyor arkadaşlar. Artık modemimiz e, kurulumu tamamlandı. Modem üzerine bulunan D S L ışığımız sabit olarak yanıyordu. Artık internet ışığımız da sabit olarak mavi olarak yanmaya başladı. İlk, e, modem ayarlarında hem iki nokta dört gigahertz hem de beş gigahertz ayarladığımız için iki ışık da yanmaya başladı. Eğer kablolu bağlantı yapıyorsanız LAN ışıklarından bir tanesi yanacaktır. Eğer yapmıyorsanız LAN ışıkları yanmayacaktır arkadaşlar. Evet, modemimizin T P-Link V C iki yüz yirmi G üç U A C bin iki yüz modemimizin kurulumu tamamladık arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa aşağıdaki yorumlar bölümünde bırakırsanız yanıtlamaya çalışabiliriz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.